Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi bunları benim eve koydum. Bakın hiçbir şey yapmıyorlar. Evime giren köylüleri öldürüyorlar. O yüzden koydum. Şimdi bana la lamba lazım. Arkadaşlar bu makasla bunu böyle yaptım. Yapmayı bilenler var, vardır aranızda, bilmeyenler de vardır. Ben bunu şey lambasını yapacağım. Ama bana lamba lazım. Lamba lamba kullanmadığımız için lamba yok. Aslında lamba da yapabilirim. Şöyle bir çabuk alayım ablamın ablamın evinden. Bir de ne lazımdı? Kömür. Hadi şuradan alayım bir tane. Söylemeyin ne ablama. Sakın. Aha. Tamam. Şimdi yaptık. Bunu da yapalım. Tamam. Arkadaşlar aldığımı sakın söylemeyin. Tamam mı? Aramızda sır kalsın. Üç lamba da benim olsun. Kömürleri geri koyayım yoksa anlar. Söylemeyin ablama. Kaç kaç kaç. Bakın zil yapmış, çok güzel. Ben de yapacağım. Ses çıkıyor. Lan popom. Lan seni gebertirim. Lan. Ya aynı balta çıktı. Gördüğünüz gibi bunlar çıktı onlardan. Ve bu da çıktı. Şu tohumu şuraya koyayım. Şimdi tarlama bakayım. Balkabakları büyüdüyse alayım. Balkabaklarıyla ben şey gördüğünüz gibi şey yapıyorum. Hmm. Bu büyümüş, bu da büyümüş. Bunu da kırar. Tamam. Canımı bile götürmüyor lan. Bunları kıracağım ama bir dakika. Şimdik.
Böyle yapıyoruz. Sonra bunları kırıyoruz. Buraya basıyoruz. Bu ne? Neyse yapalım. Böyle yapıyoruz. Kolay ya. Bir tanesini şöyle koyacağım. Diğerini sandığıma koyacağım. Kalsın, bununla bir şey yapacaktım. Zümrütle ne yapsam ya? Neyse bir şeyler yapalım. Arkadaşlar size gizli yerimi göstereceğim. Ama hayır, ki, ablama söylemeyin. O bilmiyor gizli yerimi. Göstereceğim size. Bakın. Gizli yerim. Hihi. Gördüğünüz gibi böyle var. Sonra sakın ablama söylemeyin. Yok. Uçar burayı. Neyse ben ne yapacaktım? Ha, şunu yapacaktım. Bu ne ya? Neyse bu ne? Kırmızı boya. Boya. Boyamıyor. Ne biçim boya lan bu? Boyamıyor hiçbir yeri. Şunu boyuyor mu? Bunu boyuyor mu? Lan böyle boya mı olur? Hiçbir şey boyamıyor. Hani boyamıyor. Boyaymış. Hani hani hani. Arkadaşlar bir de bu benim marketim. Gördüğünüz gibi. Şöyle içini de göstereceğim. Bak on iki elmas kazanabildim. Daha da. Bunlar, bunları satıyorum. Bal satıyorum. Bakın. Bal şişesi yazıyor. Bal satıyorum. Böyle tatlı meyve satıyorum. Pancar satıyorum. Kek satıyorum bir de. Bunları satıyorum. Şuraya bir ışık koyalım. Burada ışık yok. Ben ne yapacaktım? Hemen gidip şey yapayım. Bu boya ne? Hiçbir yeri boyamıyor. Bir de boyaymış. Neresi boya bunun? Bunu koy şuraya. Şimdi zümrütle markete gidip bir şeyler alalım. Bakalım iki zümrüte ne veriyorlar.
üç, iki, bir. Zümrüt'e ne veriyorsunuz kardeşler? Bak pantolonu hemen de çıkardı. Sen ne veriyorsun? İlk şuna bakayım kaç. Kaç. Bu yedi elmasa mı olurmuş? Yürü git. Şuradan. Sen ne veriyorsun? Makas veriyor. Bakalım. İki zümrütü. Zaten iki zümrütüm var. Sen de git. Diğerine bakacağım. Kask mı veriyorsun? Tamam. Bir bakayım kaç elmasa. İki elmasa veriyorsa alacağım. Ya bir git Allah cezanı. Tövbe tövbe. Sen ne veriyorsun? O pasta da veriyor. Neyse. Eve gidip daha çok zümrüt atacağım. Alacağım. Akacağım dedim yanlışlıkla. Akacağım mı dedim, alacağım mı dedim, anlamadım. Neyse, şuraya geç. Bu değil de şuydu. Şöyle altmış dört tane aldım. Ya bunlar buraya kim koydu? Koyanın Allah cezasını versin. Tabii tabii. Şu video sekiz. Neyse hemen işleri alıp videoyu bitireyim. O ikinci olsun. Ver bakayım ne veriyorsan Allah. Ha, açıldı. Bu da açıldı. Ben bir şeyler çıkıyor lan yataktan. Adam bununla veriyor. Allah bereket versin, alışveriş yaptım. Şimdiki şu an akşam benim burada. Sizin orada nerede yaşıyorsunuz bilmiyorum ama sizin orada da bir şeyler var. Bayağı bir alışveriş yaptım ama. Şimdi bunları yemeğe koyayım buraya.
Varmış bayağı bende de. Şey. Kekim yok. Karpuz yok. Şunlar. Bunlar ne? Sürpriz. Süpheli. Süp. Süpheli ya nesiymiş. Elmasım da azalıyor. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Ha arkadaşlar durun. Dur dur dur. Size bir şey göstereceğim. üç, iki, bir hazır olun. Çok seveceğinizi biliyorum. üç, iki, bir. Bak buraya bir tane hizmetçi koydum. Bakın postalara. Ve arkamı dönüyorum. Hazır olun. üç, iki, bir. Damma. Laşikamme. Görüyor musunuz? Zırha bakın. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Yarına görüşürüz. Yarın ben Kur'an kursuna gidiyorum.